Evet arkadaşlar, şu an size bu farm yapmayı öğreteceğim. Bu farmla beraber köylüler ticaret yapabilirsiniz. Onu da en son göstereceğim. Evet, daha yeni yaptım bu arada ve hemen dolmuş bile. Bu kenarda kalanları da böyle toplayabilirsiniz isterseniz. on tane zaten burada var. Ve görüyorsunuz şu an dolmaya başladı. Şimdi hemen farmımıza geçelim. Evet arkadaşlar, farmın malzemeleri bunlar. Bunları alıp yapabilirsiniz. Ben hemen farm, bunları alıp farmı yapmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Farmımız için ilk önce bunu böyle koyuyoruz. Sonrasında sonra da üç blok gidiyoruz. Yanlardan bir blok kırıyoruz. Ve hunimizi bunun üzerine doğru yerleştiriyoruz. Hepsi böyle bakacak arkadaşlar. Hunileri böyle yerleştirdik. Şimdiki ise <clears throat> hmm, şöyle lan bu ne? Evet, bunları hemen kuruyacak tabii ki de. Üzerine bunu koymamız lazım işte. Şimdi ananı hayır. Ee, bir şey yaptım da o yüzden bu kadar hızlı. Normalde bu hızlı bir şey. Bunu da göstereceğim tabii ki de videoda. Evet arkadaşlar, bunları dört bir yana böyle koyuyorsunuz. Yani buraya karpuz tohumu, buraya da e, bal kabağı tohumlarını ekliyorsunuz arkadaşlar. Bunları da kemik tozuyla beraber büyütüyorsunuz. Tabii benimki hızlı bir şekilde büyüyecek ama. Neyse, bunlar hemen yetişiyor bakın. Hmm. Bunlar yetiştikten sonra tam bunun üzerine doğru, evet, şöyle bakacak şekilde e, gözlemcileri koyuyorsunuz. Suyu kapanmadı, tamam. Sonrasında ise hemen ikinci malzemeleri alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci malzemelerimi aldım. Ee, bir dakika, bu böyle değil. Bunu böyle koyuyoruz arkadaşlar. Sonrasında bunu böyle, lan böyle değil. Şöyle koyuyoruz. Sonra böyle, böyle koyuyoruz. Bunu da böyle, bunu da böyle koyuyoruz arkadaşlar. Sonrasında bunların üzerine redstone diziyoruz. Ve dekoratif için şöyle yapıyoruz. Sonrasında kırmızı cam ekleyebilirsiniz. Ben kırmızı tercih ediyorum çünkü kırmızı güzel gözüküyor. Siz başka tercihler de yapabilirsiniz ama ben kırmızı seviyorum. Evet. Şimdi şu an farm hazır ama siz gene süsleme süsleme yapmak isterseniz tabii ki de ilk önce bu redstone sistemlerini hemen şöyle bir kapatalım. Şimdi farmı hemen çalıştıracağım. Ama hemen şu şeyleri de bir yapalım. Evet, şöyle.
Dur lan, yanlış oldu. Neyse ilk önce şurayı bir yapalım. Şunu şuraya koyalım. Evet. Ve sonrasında da evet. Şu an farm dekoratifi bitti. Farm böyle gözüküyor. Şimdi arkadaşlar bu üç camı kırıyoruz. Ve şu bal kabaklarını kırıyoruz. Ve bir tane bal kabağı kırsak yeterli. Farm işi çalışıyor. Bedrock'ta da yavaş doluyor arkadaşlar. Şimdi varilimize bakalım. Evet, bakın varil dolmaya başladı. Şimdi arkadaşlar köylü yerine geçelim. Hemen ben köylü malzemelerini alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık ee, köylü aldım. Aa, bir dakika, bir dakika, köylü koymayı unutmuşum. Evet. Köylü işini alırsa doğru. Şimdi arkadaşlar hemen şunu ilk önce göstereyim ben size. Bakın buraya Gamerule Random Speed yazarsanız ve şunu yüz yapın. Şimdi birazcık daha yavaşlayacaklar ama gene hızlılar. Evet, şu an gene yavaşladılar biraz. Neyse. Bu köylü olmadı çünkü random tick speed yüzünden. Siz ilk önce yapın, sonra random tick speed yapın. Ben şimdi bu köylü de göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi buradan ekmekleri satın alıyorsunuz. Ve gördüğünüz üzere altta kar, üçüncü kalfada karpuz. Burada da bal kabağı var arkadaşlar. Ve hemen buradan bal kabaklarını alıyorsunuz. Evet, bu farmımızdan da bal kabaklarını alalım. Bal kabağı niye az geldi diyeceksiniz. Çünkü bal kabakları ara sıra işe yaramıyor ve burada bir tane tohum kırılmış. Onu da hemen gelelim diyelim ve ekelim ki daha güzel olsun. Hmm, şöyle yapalım. Ay, karpuz tohumu almış. Bal kabağı tohumu. Evet. Evet. Şu an şöyle ya. Şu anlık şöyle bir kapattım. Evet arkadaşlar, farm genelde böyleydi. Bakın şimdi tatalım. Ya bizim balkabalar ekmek. Benim koyduğum balkabağı nerede lan? Balkabağlar nerede? Burada mı? Burada. elli altı tane. Arkadaşlar bakın elli dört dokuz tane, hatta daha fazla balkabağı olmuş. Evet, bunlar gelmiyormuş. Bistik ne var oldu ben de bilmiyorum. Burada da aynı şekilde. Evet, şimdi hemen gösteriyorum. Tak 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 yalıyoruz. Arkadaşlar bu arada şunu unutmayın. Bunların arkasına yatak koymayı unutmayın. Yatak koymazsanız uyumazlar. Bir daha balkabağı alamazsınız bunlardan. Ve karpuzumuz için de evet, onun nasıl yapıldığını hemen bir göstereyim. Bir crafting table. Tabii o zaman ee, survival'a gitmem lazım. Hemen şuradan survival'a geçiyorum.
Bir tane bir tane kabul. Hı. Bakın buradan hemen karpuzları alırsınız. dokuz tane karpuza bir tane karpuz veriyor. Normal karpuz veriyor. Bu farm karpuzu. Creeper'dan nefret ediyorum. Sen nasıl öldün ya? Evet, buradan da karpuzumuzu alabiliyoruz. Ve şüpheli gücü açacağız bir tane. Sonra video bitiyor. Bakalım ne verecek. Bu arada level farmı da bu. Ne verdi lan? Gece görüşü vermiş. Neyse. Evet arkadaşlar, genel olarak video bu kadar. Bu şekilde like atıp abone olmayı unutmayın.
Bu şekilde like.
Ve bay bay.